Vitel'den herkese merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle ManageEngine'in Self-Service Password Reset ve MFA çözümü olan ADSelfService Plus ürünü üzerinde MFA for Machine Login özelliğini Windows bir makine ile test edeceğiz. Gerekli konfigürasyonları en ince ayrıntısına kadar anlatacağımız bu video umarım sizler için yararlı olur. Videoya başlamadan önce bu özellik ile alakalı bilmeniz ve dikkat etmeniz gereken püf noktaları öncesinde paylaşmak isteriz. 1. Kurulum aşamasında geçici de olsa domain admin account tanımlamak. Bu parola resetleme ve ajan dağıtma problemlerini çözmenize fayda sağlayacaktır. 2. Servis hesabını Windows Servis alanına girmek, yani Windows Servisler alanına ADSelfService Plus account'unu dahil etmek. Sonrasında servisi restart etmek. Remote Registry ile alakalı problemleri çözmenizi sağlayacaktır. 3. Remote Registry servisini her iki tarafta da açmak ve veyahut da Endpoint Central ürününü kullanmak. Bu Remote Registry üzerinden karşı tarafa politika basma ile alakalı problemleri çözmek ya da alternatif daha güvenli yöntemler bulabilmenizle alakalıdır. 4. GINA özelleştirme sayfasında port protokol DNS seçimini yapmak. Bunu yapmadığınız takdirde ürün arayüzünde konfigürasyon yapamıyor olacaksınızdır. 4 numaralı madde sizi engelleyebilecek bir maddedir. Bununla alakalı ekran görüntüsünü hemen şu anda ekrana koyuyorum. 5. GINA özelleştirme gelişmiş ayarlardan sertifika hatası için hangi aksiyonların alınacağı yönünde bir karar vermek. Bu sertifika hatalarını absorbe etmenizi sağlayan bir ayardır. 6. MFA gelişmiş ayarlarından bypass özelliğini açmak veyahut da açmamak. Ürün yedekli yapıda çalışabilir ancak her halükarda servise ulaşılamadığı noktada ne olacağıyla alakalı bir karar vermelisiniz. 7. MFA Enforce, yani makine bazında zorunlu olarak MFA'yı aktif ettiğiniz durumlarda bypass özelliğini aktif etseniz dahi çalışmayacağını bilmek. Bir takım spesifik ayarlar spesifik durumlarda birbirleriyle çakışabilir ve bu durumlarda ne olacağını bilmeniz önceden sizlere fayda sağlayacaktır. 8. GINA ajanının registry kayıtları ile çalıştığını anlamak. Bu ürünün arka tarafında yer alan önemli registry kayıtları ve değerlerini bilmenizi sağlayacaktır. Videoda bunlar anlatılmakta. 9. GINA ajanının manuel değil de bir makineye otomatik kurulmasının registry kayıtlarının eksiksiz olması anlamında fayda sağladı. Bu da nedir? Eğer ki GINA ajanını manuel bir şekilde kurarsanız bir takım registry kayıtları eksik gelebiliyor. O sebeple mutlaka GINA ajanını bir makineye otomatik olarak kurmalısınız. Eksiksiz gelen registry kayıtlarını dilerseniz manuel bir şekilde group policy üzerinden ya da Endpoint Central gibi uç nokta yönetim çözümleri üzerinden diğer makinelere dağıtabilirsiniz. Konfigürasyon adımlarını hızlı bir şekilde geçmek gerekirse ADSelfService Plus Default Port Protocol kullanıcı adı şifresi üzerinden ayağa kalktıktan sonra Etki alanı ayarı butonuna basarak bu alanda mümkünse ilk aşamada geçici olarak Domain Admin grup üyeliğine sahip bir kullanıcı adını yazıp kaydetmeliyiz. İkinci aşamada ise yönetim, ürün ayarları ve bu noktada bağlantı kısmına tıklayarak ürünü HTTPS protokolü için dilediğiniz porta, tercihen 443'e çekebilirsiniz. SSL sertifikası alanı ise bu ürün için önem ifade etmektedir. Evet, SSL sertifikası başarılı bir şekilde uygulandı. Şimdi servisimizi yeniden başlatabiliriz. Sertifikanın önem arz etme sebebi ise MFA özelliklerinin bir ajan vasıtasıyla sunuluyor olmasından kaynaklanmaktadır. Ajanın güvenli iletişimi ve konfigürasyon aşamasında hatalardan kaçınmak için mümkün ise private bir CA tarafından imzalı sertifika girmeliyiz. Sertifika hususunda problem yaşarsanız ManageEngine'in Key Manager Plus isimli çözümü üzerinden de ücretsiz 3 aylık Let's Encrypt imzalı sertifikalar oluşturabilirsiniz. Evet, örneğin şu anda bir adet sertifika imzalandı ve save ettik. Dilersek buradan rahatlıkla indirebiliriz. Bu özelliği kullanabilmeye başlamak için öncelikle ürünün çalışma mantalitesini anlamalıyız. Yapılandırma sekmesi altında bulunan ilke yapılandırma sekmesine tekrar tıkladığımızda burada bir adet politika olduğunu görmekteyiz. Politika için grupları seç dediğimizde ilgili politikanın mevcut domain yapısı içerisindeki bütün O'ları yönetmeye yönelik geniş bir politika olduğunu görmekteyiz. Burada security gruplar bazında ya da organization unitler bazında farklı politikalar yaratabilir ve her bir politika için ayrı bir kural ataması gerçekleştirebilirsiniz. Sonraki aşamada çok unsurlu kimlik doğrulama sayfasında aktif etmek istediğiniz yöntemlere gelip tıklamalısınız. Burada SMS doğrulaması, e-posta doğrulaması ya da Radius üzerinden kimlik doğrulama gibi metotlar sizlerden ekstra bir takım bilgiler isteyebilir. Örneğin SMS doğrulaması SMS provider ile aranızda gerçekleşecek REST API trafiği için ekstra bir takım bilgiler sizlerden rica edebilir. Sonraki aşamada sıfırlama slash kilit açma için MFA alanına geldiğimizde burası parola resetlemek, yani SSPR tarafındaki özelliğin kullanımı esnasında karşınıza çıkacak MFA özelliklerini sizlere sormaktadır. Bizler bu noktada uç noktalar için MFA seçeneğine tıklamalıyız. Bu noktada almış olduğumuz uyarı ürün üzerinde HTTPS'i aktif etmemizi rica etmektedir. Ürün üzerinde şu anda hali hazırda HTTPS aktif olduğu halde yönlendirmiş olduğu bağlantı ayarlarından değil de yapılandırma altındaki yönetim araçları ve buradan GINA Mac Linux sekmesine tıkladığımızda karşımıza gelen özelleştirme sekmesi altındaki erişim URL'ini yapılandır seçeneğine gelip buraya HTTPS belirlemiş olduğunuz port ve sonrasında da ilgili DNS name'i yazmalıyız.
Evet, kaydediyorum. Artık yapılandırma çok unsurlu kimlik doğrulama alanında böyle bir hata almadığımızı görmektesiniz. Makineler üzerinde MFA'yı aktif edebilmek için ise makine oturumu için MFA sekmesinde görmüş olduğunuz checkbox'ı işaretlemeli ve burada en az bir adet metot seçmeliyiz. Örneğin ben anında iletme bildirimi, yani mobil uygulama üzerinden push notification ile doğrulama özelliğini seçiyorum. Alternatif bir yöntem görebilmeniz maksadı ile ise Google Authenticator ve Microsoft Authenticator'ı da beraberinde seçiyorum. Buradaki mantaliteyi biraz daha net anlamak gerekirse yukarıda bir seçiliyken aşağıda en az bir adet MFA yöntemi var olmalıdır. 1'e 1 şeklinde bir seçim yapıldığında aşağıdaki Google Authenticator'dan son kullanıcı mecburen geçmek durumunda kalacaktır. Burayı 2 yaptığımızda ise radyo buton şeklinde Google Authenticator ve Microsoft Authenticator bir seçenek olarak son kullanıcıya sunulacaktır. Son kullanıcı hangisini tercih ederse ondan devam edebilecektir. Ancak yukarıda 2 seçiliyken ve aşağıda 3 adet farklı metot varken burada siz öncelikle 2 adet zorunlu olan metottan biri olarak Push Notification'dan son kullanıcının geçmesini, ki burada gördüğünüz üzere zorunlu ilan ettik. Bu aşamayı geçebilir ise de Google Authenticator ya da Microsoft Authenticator arasında iki metottan birini seçerek ilerleyebilmesi gibi daha farklı senaryolarda yaratabilirsiniz. Biz şu an için 3 adet yöntem belirleyeceğiz ve 3 adet yöntemden herhangi birinin geçilmesi durumunda bunu kabul edeceğiz. Bu şekilde kaydediyorum. Aşağıdaki çevrim dışı MFA özelliği için ise yine YouTube Vitel kanalından ilgili videoyu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada da gördüğünüz üzere Offline MFA üzerinden MFA for Machine Login özelliği test edilmektedir. Ve gördüğünüz gibi makineye offline bir şekilde ulaşılabilmiştir. Ajan kurulumu alanına gelmeden önce yapmamız gereken bir takım temel kontroller vardır. Bunlardan birisi GINA Mac Linux özelleştirme alanında bulunan gelişmiş özelliklere tıklayarak SSL sertifikası ile alakalı bir hata alındığında bunun önemsenip önemsenmeyeceği, bunun ignore edilip edilmeyeceği ile alakalı kararı vermektir. SSL sertifikası tarafında bir probleminiz varsa bunu dilerseniz görmezden gel seçeneği ile devam ettirebilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz ayar ilgili ajanların registry kayıtları tarafındaki bir değeri true ya da false olarak belirlemenizi sağlayacaktır. Yine hakkında karar vermeniz gereken önemli noktalardan birisi de yapılandırma sekmesi altındaki MFA alanındaki MFA kaydı sekmesinde yer almaktadır. MFA kaydı alanında ilgili kullanıcıları Belirli yöntemler için kaydı zorlayabilirsiniz. Örneğin bir kişi cep telefonu üzerinden Push Notification servise kayıt olmadıysa bunu kayda zorlayabilirsiniz. Ya da Google Authenticator'a kayıt olmadıysa bunu kayda zorlayabilirsiniz. Önemli noktaları vurgulamaya devam etmek gerekirse MFA kaydı sekmesinin hemen yanında bulunan gelişmiş sekmesine tıkladığımızda bu alanda bir takım ayarlarla karşılaşıyor olacaksınız. Bunlardan önemli olanlarını incelemek gerekirse birincisi AD Self-Service Plus sunucusuna ya da yedek sunucusuna erişilemediği takdirde makinalarda oturum açarken karşımıza çıkacak olan MFA katmanını silip yok etmeniz mümkün olabilecektir. Bu sayede herhangi bir internet kesintisi olması durumunda ve makineler üzerinde offline MFA seçeneklerinin devreye alınmamış olması durumunda ilgili makine kilitlenmeyecektir. Makineye erişim sağlamaya devam edebileceksinizdir. Bazen güvenliği nispeten arka planda bırakarak bu tip ayarları açmak fayda sağlayabilmektedir. Bu kendi içinizde değerlendirilmesi gereken, karara varılması gereken bir süreçtir. İkincisi, makineyi belirli bir süre güvenli tutma ayarıdır. Burada bir son kullanıcı makinede bir kez başarılı bir şekilde MFA'den geçebilirse 5 saat boyunca ya da 5 gün ya da 5 dakika boyunca onu rahatsız etmemek, sürekli olarak karşısına MFA ekranı çıkartmamak mümkün olabilmektedir. Ve ilgili makineye güvenme seçeneğini genelde güvenlik kaynaklı gerekçelerle açmanızı tavsiye etmeyiz. Bu alandaki, bu sayfadaki önemli noktalardan bir tanesi ise kullanıcıları kayda zorlama alanıdır. Eğer ki bir kişi ilgili MFA metodu için kayıtlı durumda değilse kişinin oturumu açmasını engelleyebilirsiniz ya da koşulsuz şartsız direkt olarak erişime müsaade edebilirsiniz. Ya da en mantıklı seçeneklerden biri olarak kişiyi kayda zorlamanız mümkün olabilir. Evet, bu aşamayı da açtığımıza göre GINA ajanını Windows bir makine üzerine kurmayı deneyebiliriz. Halen daha dikkat etmemiz gereken oldukça önemli minik ayrıntılar yer almaktadır. Ancak ilk olarak nasıl kurulduğunu bir görmek isteriz. Yeni kurulum sekmesine geldiğimizde burada herhangi bir makineyi seçtiğimizde az önce etki alanı ayarı sekmesinde vermiş olduğumuz domain admin account'un yetkilerinden faydalanaraktan admin dolar üzerinden ilgili makineye kurulum dosyası aktarılacak ve remote code execute edilerek kurulmaya çalışılacaktır. Şu anda 1 üzerinden 0 şeklinde beklememiz gerekiyor başarılı ya da başarısız kurulum mesajını görmek için. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kurulabildi. İlgili ajanı kurduğumuzda hedef makine üzerinde ki gördüğünüz gibi IP'miz 1.100 şeklinde değişti. Şu anda ajanın kurulu olduğu makinedeyiz. AD Self-Service Plus Client Software klasörü altındaki registry metriklerini görebilmektesiniz.
Veyahut da Program Files Zoho Corp AD Self-Service Plus Client Software klasörüne geldiğinizde ADSS Desktop ismindeki bir desktop app'in karşınıza geldiğini görmektesiniz. Aslında parola resetleme kabiliyetlerimiz ya da MFA kabiliyetlerimiz tamamıyla ilgili executable file sayesinde vuku bulmaktadır. Register metrikleri ile alakalı önemli olduğunu ifade edebileceğimiz ve mutlaka biliyor olmamız gereken detaylardan bir tanesi de şudur ki ilgili ajanı manuel bir şekilde kurduğunuzda buradaki bir takım register kayıtları eksik gelecektir ve de bu da probleme sebebiyet verebilecektir. O sebeple mutlaka en azından bir kez domain admin credential yetkilerinden faydalanaraktan ve AD Self-Service Plus'ın kendi arayüzünden publish edecek şekilde ajanı bir makine üzerine kurmalıyız. Gerekirse buradaki eksiksiz register metriklerini ilgili klasöre sağ tıklayıp export dedikten sonra masa üstüne bunu çıkartabilirsiniz. En önemli register metriklerimiz nelerdir diye soracak olursanız birincisi Windows Logon 2FA'dir. Bunun mutlaka true olması gerekiyor ya da bu register key'in mutlaka bulunması gerekiyor. Aksi takdirde sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır sistem. İkincisi is MFA enforce. Bunu birazdan göreceğiz. MFA'yı makine bazında zorlamak istediğinizde ilgili noktada true yazıyor olacaktır. Burada önemli olan bir diğer nokta ise ilgili true false metriklerinin küçük harflerle yazılması zorunluluğudur. T'yi büyük yaparsanız yine sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır. Offline MFA seçeneği ifade etmiş olduğumuz YouTube videosundan izlenebilir. Restrict Bad Cert ise az önce ifade etmekte olduğumuz SSL sertifikasına dayalı hataları ignore edip etmeyeceğimizle alakalı bir seçenek. Ve sonuncusu bypass. Bu da sistem erişilemez duruma geldiğinde güvenlik doğrulama adımları atlatılsın mı yoksa varlığını sürdürsün mü şeklinde. GINA ajanı ile alakalı önemli bilgilerden bir tanesi de bu ajanın bir zamanlayıcısının bulunduğu gerçeğidir. Burada iki adet zamanlayıcı görebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi seçmiş olduğunuz Organization Unit altındaki computer objelerine belirli aralıklarla otomatik bir şekilde ajan basmaya çalışacaktır. İkinci seçenek ise hali hazırda kurulu ajanların belirli periyotlarla güncel politikaları almalarını sağlamaktır. Örneğin sizler yüklü makineler alanına geldiğinizde burada başarılı bir şekilde 6.7 versiyon üzerinden kurulumunu gerçekleştirebildiğimiz bir ajan için MFA yönet seçeneği altında vermiş olduğunuz kararları anlık olarak, gerçek zamanlı olarak ilgili makineye yedirebilirsiniz.
Ya da ilgili makine o esnada kapalıysa zamanlayıcı tekrardan çalışaraktan bir gün sonra sabah ya da öğleden sonra bu politikayı ilgili makineye yedirebilecektir. Bu tip ayar değişikliklerinin hedef makine üzerinde gerçek zamanlı olarak uygulanabilmesi için bilinmesi gereken ve uygulama için gerçekten çok kritik olan bir esas nokta ise Remote Registry servisine ihtiyaç duyuyor olmamızdır. Şu anda Remote Registry servisini ayağa kaldırdım. Bunu kapalı tuttuğum müddetçe ilgili değişiklikleri ne yazık ki gerçekleştiremiyor olacağım. Bu alanda bassam da başarısız bir şekilde sonuçlanıyor olacaktır. Gördüğünüz gibi. İlgili Remote Registry servisini yalnızca AD Self-Service Plus Server'da değil, karşıdaki hedef makinede de aktif etmeliyiz ve bununla yetinmeyip AD Self-Service Plus ürününün Windows servisi için yetkili credential atamasını mutlaka ama mutlaka sağlamalıyız ve sonrasında da uygulamayı restart etmeliyiz. Bu noktadan sonra yapacağınız ilgili değişiklikler karşıdaki makineye gerçek zamanlı olarak yansıyacaktır. Evet, ürün ayağa kalktı. Tekrardan denememizi yapıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi başarıyla registry kaydı değiştirilebildi. Doğrulamak maksadıyla tekrardan zorlama, enforce etme metoduna geri döndürüyorum. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde registry kaydını karşı taraftaki makineye aktarabildi. Bu noktada ManageEngine'in Desktop Central gibi yazılım çözümlerini kullanıyorsanız Configuration sekmesi altındaki registry görevlerini bir veyahut da birden fazla bölge, makina, dinamik ya da statik makine grubu üzerinde toplu bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü günün sonunda bu ekranda gerçekleştirmiş olduğumuz şey DC ismindeki makinenin registry kayıtlarında ufak bir değişiklik gerçekleştirmekten ibarettir. Bunu ifade ettiğim gibi Remote Registry servisini açmayaraktan, kapalı tutaraktan ManageEngine Endpoint Central gibi ajan bazlı çalışan ve 7/24 makineleri hükmedebileceğiniz bir yazılım ile de toplu ya da tekil bir şekilde dilediğiniz zaman gerçekleştirebilirsiniz. İlgili seçenekler üzerinde bu kadar konuşmuşken bunları ifade etmek yararlı olacaktır. Zorlama seçeneğini tercih ettiğinizde MFA opsiyonu makine seviyesinde zorunlu olarak 7/24 açık ilan edilecektir. Ancak istisnalı seçeneğine geldiğinizde burada artık yapılandırma alanında seçmiş olduğunuz politikanın yönettiği kullanıcılar için, ki burada tüm kullanıcıların seçili olduğunu görüyoruz. Eğer ki çoklu unsurlu kimlik doğrulama sekmesi altında uç noktalar için MFA alanında bir opsiyon seçili ise yalnızca o şart ile MFA aktif olacaktır. Ancak seçili politika içerisindeki kullanıcı için herhangi bir MFA ataması yapılmadıysa işte o zaman Yine ilgili ayar alanına tekrardan geri dönmek gerekirse bu makine üzerinde MFA çalışmayacaktır. Son kullanıcı MFA'siz oturum açabilecektir. Ancak zorlama seçeneğini tercih ettiğinizde o makine üzerinde kesinlikle MFA karşılarına zorunlu olarak çıkacaktır. Bunun bir yansıması olarak çok ince ve önemli, gerçekten önemli olabilecek bir detay da şudur ki çok unsurlu kimlik doğrulama ayarlarına geldiğimizde buradaki gelişmiş sekmesi içerisindeki bitiş noktası MFA ayarlarında AD Self-Service Plus sunucusu devre dışı veyahut da ulaşılamaz olduğunda MFA'yı bypass etme seçeneği geçerli değildir. Kimler için? Makine seviyesinde MFA'yı enforce etmiş olduğumuz kullanıcılar için bu seçenek ne yazık ki çalışmayacaktır. Bu da dikkat etmemiz gereken ve bilmemiz gereken ince ama çok önemli noktalardan bir tanesidir. Oturum açmada MFA'yı test etmeden önce sizlere ifade etmemiz gereken bir adet daha gelişmiş MFA ayarı noktası bulunmaktadır. Burada sırasıyla interaktif oturum açma işlemleri sırasında MFA'nin devreye alınıp alınmayacağı, User Access Control gerektiren noktalarda MFA'nin devreye alınıp alınmayacağı, bir makineye bağlandıktan sonra o makine içerisinde tekrardan RDP servisinin kullanıldığı senaryolarda MFA'nin devreye girip girmeyeceği ya da kilitlenen accountlar için kişi ekranın başına tekrardan döndüğünde, kilidini tekrar açmak istediğinde MFA'ye maruz kalıp kalmayacağı ile alakalı seçimlerimizi yapabiliriz. Biz test amaçlı hepsini açıyoruz. Ve bu noktada da istisnalı, yani eğer ki bu kullanıcı için bu politika atanmışsa yalnızca o şart ile devreye girmesini istediğimiz komutunu veriyoruz. Ve başarıyla güncellendiğini görüyoruz. Artık testimizi yapmaya geçebiliriz. Evet, şu anda hedef sistem üzerindeyim ve MFA testimizi gerçekleştirebiliriz. Öncesinde görmekte olduğunuz gibi sol alt köşeye bir kutucuk gelmekte ve buradan SSPR yani Self-Service Password Reset işlemlerinizi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ancak amacınız yalnızca makineye oturum açmaksa şifrenizi doğrudan girebileceksinizdir. Bu noktada az önce kayıt olmuş olduğum Push Notification servisi üzerinden bir bildirim cep telefonuma ulaşmış durumda ve anlık olarak bunu accept ettim. Ve oturumumun açılmasını bekliyorum. Görmekte olduğunuz gibi oturumum açıldı. Şimdi bunu tekrardan kilitleyelim ve şifremi tekrardan yazalım. Push Notification tekrardan geldi. Accept ettim. Ve oturum hızlı bir şekilde açıldı. Bu noktada tercih edeceğiniz MFA metodunun ya da metotlarının önemi gerçekten oldukça büyük olacaktır.
Konusu açılmışken Channel Vitel ismindeki YouTube Vitel kanalımızı takip ettiğiniz takdirde AD Self-Service ile başlayan bu tip videolarda en verimli, kayıt gerektirmeyen, son kullanıcıya da IT uzmanlarını yormadan kullanabileceğiniz MFA kombinasyonları ya da MFA yöntemlerinin kendi aralarında avantaj ve dezavantajlarını görebileceğiniz bu tip tablolar bulunmaktadır. Seçmiş olduğunuz MFA yöntemleri gerçekten önemlidir. Örneğin SMS'i tercih ediyorsanız SMS Provider tarafında kesintisiz bir hizmet alabiliyor olmanız gerekmektedir. SMS Provider ile aranızda bir SLA anlaşması olması mantıklı olacaktır. Elbette kimlik doğrulama yöntemlerinin erişilebilir olması kadar kimlik doğrulama noktasının, yani AD Self-Service Plus'ın da ulaşılabilir olması önemlidir. Az önce bu ayarımız kapalıydı. Şimdi bu ayarı ben açaraktan tekrardan kaydettim ve müsaadenizle diğer makineye hemen geçiyoruz. Karşıdaki makineye geçtiğimizde henüz ilgili bypass ayarının bu tarafa sirayet etmediğini görmekteyiz. Bunu gerçekleştirebilmek için zamanlayıcıyı bekleyebilirsiniz. Endpoint Central gibi ajan bazlı endpoint management çözümlerinden destek alabilirsiniz. Ya da Linux kurulumu alanına geldiğinizde yüklü makineler altında ilgili ajanın tekrardan yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Bu sayede karşıdaki makine ilgili registry kaydını hızlı bir şekilde tekrardan alacaktır. Bizlerin tavsiyesi ilgili ajan kurulumlarını gerçekleştirmeden önce politikanızı net bir şekilde belirlemek, en az 1, 2, 3, 4, 5 makine üzerinde bunları test etmek, herhangi bir problemle karşılaşmadığınız noktada ise ajanların kurulumunu tek celsede gerçekleştirmek olacaktır. Şimdi tekrardan refresh diyorum ve bypass'ın true'ya geçtiğini görmektesiniz. Makinemiz bypass komutunu alabildiğine göre 1.100 yani hedef makinede oturumumu kapatıyorum. Görmekte olduğunuz gibi reset password slash unlock account butonu artık çalışmıyor. Çünkü servis ayakta değil. Şifremi giriyorum ve görmekte olduğunuz gibi oturumumu açabildim. Bu sistemi 7/24 ayakta tutabilmenize yardımcı olabilecek AD Self-Service Plus High Availability konfigürasyonunu nasıl yapacağınıza ise yine Channel Vitel ismindeki YouTube kanalımızdan kolaylıkla erişebilirsiniz. 7 dakikalık bu video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde konfigürasyon adımları gerçekleştirilmektedir. Evet, AD Self-Service Plus MFA for Machine Login özelliğini problem yaşamanız durumunda troubleshooting yaparak çözüme ulaşabileceğiniz detay bilgileri de sizlerle paylaşarak aktarmaya gayret ettik. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın, esen kalın.